Hepinize selam arkadaşlar. Bugün kamerayı ben açtım. Ben bu arada bilmeyenler için Ecrin'in ablasıyım. Kamp videosunun part 2'si de işte burada. İzlemeyi unutmayın şimdiden diyeyim. Şimdi bu elimde benim sepet var. Şu an herkes uyuyor gördüğünüz gibi. Ben erkenden kalktım. Saat şu anda 7.30 falan sanırsam. Evet, sabahın 7.30'u. Böyle bir sürü hayvanlar var. Doğa içindeyiz. Gayet güzel yani. Bu sepetin içine de mantar çorbası ya da mantar yemeği yapmayı düşünüyorum. Bu yüzden de böyle bir sepet aldım ve mantar toplamaya başlayacağız. Çünkü etrafta bayağı bir mantar gördüm ve ben dedim neden yapmayayım. Şimdi zehirli olup olmadığını nereden anlayacaksın? Onu da test edeceğiz. Yani gerçi burası de duyduğuma göre öyle hiç zararlı yokmuş. Böyle altlarına bakıyoruz. Altlarında bir şeyler böyle tomurcuklar varsa onları yemiyoruz. Ama yoksa yiyebiliyoruz. Yani öyle bir şey okudum bir yerde. Kitaplarda da okudum. O zaman başlayalım yani. Çok heyecanlıyım. İlk defa mantar arayacağım yani. Bizimkiler de uyusun ve biz başlayalım. Şimdi ben gördüğüm bir mantarları bir alayım. Şöyle burada bir sürü kötü. Bunlar kötü. Arkadaşlar. Yani ponçikler diyeyim gerçi. Ponçik diyor çünkü Ecrin sanırsam. Şöyle mantar gördüm. Fındıkları da toplayacağız. Güzel renk katar ya da yerler bizimkiler. Sonra bakın şurada da var. Koparıyoruz bunu. Böyle topluyoruz. Bakın şurada da gördüm bir tane. Bunu da alıyorum. Bayağı gördüm. Hepsini koparacağım yani, öyle diyeyim sizlere. Bayağı mantar topladık şimdiden. Biraz da sessizim çünkü uyuyor çocuklar. Uyandırmak istemiyorum. Burada var mıymış? Evet, burada bir tane fındık varmış. Fındık ağası bulduk ama olsun. Yeter bize mantar. Burada da mantar var. Başka var mı? Hemen küçük bir göz atalım. Burada yok sanırsam. Burada da sanırsam yok. Gözden kaçırmış olabilirim bazılarını. Burayı da bakalım. Burada da yok. Tamamdır.
Mantarları, fındıkları topladık şu anda. Gayet güzel gidiyoruz. Bir de çocuklar bu yemeği sevmezler belki. O yüzden doğadan bir de meyve toplayacağım. Gerçi sevseler de sevmeseler de. Ay çok tatlı bir kediymiş bu. Kedi mi? Evet galiba. <laughs> Yani sevseler de sevmeseler de yemeği yiyecekler. Orada hiç sıkıntı yok ama bir de üstüne meyve falan yerler diye meyve toplayacağım birazcık. Şurada bir tane böğürtlen sanırsam bu galiba. Buldum. Bunu alıyorum direkt. Sonra başka yerde var mı bir bakayım. Böyle az bulunuyor sanırsam ya da koparmışlar bizden önce gelen kişiler. Bir tane bulmam inşallah. En azından iki tane olsun. Yani mesela bir yerdir bak, diğeri bakmaz yani. Bir tane buldursam hepsi yani sırf ben yiyeceğim diyeyim size. Evet. Yok sanırsam. Evet, ponçikler yok. Bu yüzden bunu ben yiyorum. Aa, şurada fındık gördüm. Onu da alayım. Şunu da biz yiyelim artık. <laughs> Çok güzeldi gerçekten. Bizim paramız neden burada? Pardon da cüzdanımızda olması lazım. Ve cüzdanımız neden burada? Çantamızda olması lazım. Tamam, şimdi böyle mantarla yapacağız bir şeyler. Bu arada altlarına baktım ben. Hiçbirinin yok öyle. Bunların hepsini koyalım. Mantar. Mantar da yapabiliriz direkt. Şöyle mantarlarımızı, fındıkları da kıralım. Gayet güzel oluyor bence. Ben öyle düşünüyorum. Evet, bunları şimdi atıyoruz içine. Birazcık pişireceğiz ve ben kamerayı bir yere sabitlemem lazım. Çünkü ellerimi boşaltması lazım. Birazcık ilgileneceğim bunlarla. Hemencecik de pişti bu arada. Birazcık daha sallayayım. Yeter herhalde. Evet. Bitti sanırsam. Birazcık kalsın. Ayıklama işlemine başlayalım. Arkadaşlar yani ponçikler ben yaptım ama çok olmadı sanırsam. Öyle düşünüyorum. Yani 3 tane kişi çıktı. Daha fazla mantar da yok sanırsam. Bakıyorum bakıyorum ama bulamıyorum. Bu yüzden bir kişi yemeyecek. O kişi de benim sanırsam. Ya da paylaşacağız bilmiyorum yani. Bakacağız artık. Ya da paylaşırız yani. Tek çare.
Evet, 3 kişi değil, herkes istediği kadar yiyecek yani. Öyle yaptık. Şu anda tabak yok sanırsam. Evet, tabak yok. Tabaksız olacak. Hemen şuradan da meyve sularını da alalım. Sütlerini, meyve sularını falan. Tamam. Kim içmek isterse buradan alır, içer. Tamamdır. O zaman biz de biraz etrafı gezelim. Ben etrafı çok fazla gezdiğimi düşünmüyorum. Böyle biraz baksam iyi olacak. Şurada bir çarpı işareti var bu arada. Dikkatinizi çekerim. Şurada küçük bir çarpı işareti var. Oraya basınca da hiçbir şey olmuyor. Aynı şekilde şurada da bir çarpı işareti var. Ve ben burada bir bağlantı olduğunu düşünüyorum açıkçası. Bağlantıyı da çözmüş değilim bu arada. Ya şu bilmeceyi çözmek acayip derecesine çok istiyoruz. Yani şunları yerleştirip. Ama çözülmüyor. Çözemedik. Biz yapamadık. Siz yaparsınız. İnşallah yaptık mı da bize söylersiniz inşallah. Ben şimdi birazcık videoyu durduracağım. Gezeceğim. Kamera da burada oluversin. Herkese günaydın derken... Aa, ablam nerede acaba? Kamerayı da açık bırakmış. Abla. Abla. Aa, buradayım kardeşim. Uyandın mı sonunda? Uyandım uyandım. Kamera açık, video var. Ne oluyor? He, ben videoyu başlattım sabahtan, böyle mantar çorbası, yani mantar yaptık. Birlikte topladık. Abla zehirlenmeyelim yani. Sen internette okuduğun şeylere çok güvenme bence. Ya yok, ben kitaplardan da okudum. Emin misin? Eminim eminim. Sen işine bak hadi. İyi öyle olsun bari. Yemeği yiyelim o zaman, çocukları kaldırıp. Tamam tamam, bırakalım şu hayvanları. Çok tatlılar da sevmeden olmuyor yani. Öyledirler. Çocuklar, Melis, Berke hadi kalkın. Aa, günaydın abla. Teyze. Bir alıştıramadım. Bir teyze dedirttiremedim size. Derler derler, daha küçükler onlar. Günaydın anne. Günaydın teyze. Bak bak Berke görüyor musun? Teyze diyeceksin bu şekilde. Tamam. Hadi gelin bakalım, yemek hazır. Siz neden konuşmanızı değiştirdiniz? Çok masum konuşuyorsunuz. Hayret. Gerçekten bana da değişik geldi. Şimdi birazdan ağızları açılır ama. Neden ki? Neden olacak? Sevdikleri yemek olduğu söylenemez de ondan. Aa, böğürtlen buldum. Böğürtlen mi o?
Tüh be. Bunu ben yiyorum. Ne oldu ki? Ya bir tane böğürtlen bulmuştum. Bu böğürtleni de buldum. İyi oldu diyecektim. İkisi yerdi. Ama ben ikisini yedim maalesef. Önemli değil anne. Evet. Tamam hadi yiyin. Mantar mı? Ben sevmem. Ben de sevmem. Ben yemeyeceğim. Ben meyve suyumu içeceğim. Ben de sütümü içeceğim. Bekle, bu değil. Bu şekilde kaçamazsınız. İkiniz de yiyeceksiniz. Al bakayım şu fındığı. Sen de al bakayım şu mantarı. Yiyin bakalım. Tamam. Ben de yiyorum o halde. İkisini birden. Çok sevdiğim benim de söylemez derim. Ben severim. Bence de sev. Müzik de geldi. Çok güzel. Evet ya. O kadar da kötü değil aslında. Evet, o kadar da kötü değil. Tabii ki de değil. Çok güzel tam tersine. Çok güzeldi. Teyze, anne çıksanıza şuradaki karıncalara bakacağım. Tamam, ben çıktım. Ben de çıktım. Hadi bakın bakalım. Biz ne yapacağız? İzleyelim çocuklar, bir şey olmaz. Tamam. Kardeşim gelsene, çok güzeller. Bakayım. Elime alabilir miyim? Alın ama ısırmasın. Tamam. Ay tüylerim diken diken oldu. Ay. Benim de ay korktum ya. Şunu da alacağım ben. Onu ben de alacağım. Çok tatlı. Ay kayıncalandım bir an, gıdıklandım. <laughs> Gıdıklandın mı bakayım sen? Evet. Ya şu bulmacayı çözelim artık. Çözelim. Sıkıldım ya. Çok sinirimi bozdu benim bu bulmaca ya. Ya. Ayrıca benim de çok bozdu ama ben bulamadım ya. Ponçiklerim, siz buldunuz mu bilmeceyi? Biz bulamadık çünkü de. Evet ya, siz buldunuz mu şuradaki kemik bilmeceyi? Çok merak ettik bir iş. Evet ya, gerçekten ben de aradım sabahleyin birazcık ama çok bulamadım. Yani her yere baktım yok.
Evet. O zaman bu kamp bu kadarla bitmiyor. Bunun devamı da var bildiğiniz gibi. Evet, ileri doğru yürüyelim bir yaş. Aynen öyle. Ben de onu diyecektim. Yürüyelim. İyi tamam, kamp çantası alalım bir tane o zaman. Yiyecek alalım. Hiç gerek olduğunu düşünmüyorum. Yemeğimizi yedik zaten. 2-3 dakika gezer geliriz. Gerçi o da doğru. Tamam. Hadi gidelim o zaman biraz ileri doğru. Kamerayı tutar mısın? Ben tutacağım kamerayı. Tuttum. Bu çok büyük ya. Tripod almayalım. Olur alma. Heh, böyle daha güzel. Tamam, hadi gidelim. Hadi gidelim. İşte geleceğimiz yer burası. Vay canına, burası başka bir yere açılıyor. Aynen ya, çok değişikmiş ve çok güzel. Hadi gidelim bir an önce. Tamam. Aa, çok güzel bu yaşı. Aa, burada da harita var bakın. Burada bir kuş, bir şöyle burada 3 tane hayvan var. Biri kurbağa, biri kuş, diğeri sincap. Evet. O bilmecemiz efendim. O bilmeceyi bilirseniz size çok güzel bir yer açılıyor. Bu da bizim yani kendi organizasyonumuz diyelim. Bilmece var yani. Sadece bilmece var. Böyle ödül falan bir şey yok. Peki güzel bir ödül, yani güzel bir bilmece mi? O kadar güzel bir bilmece ki kimse çözemedi. Biz de çözümünü bilmiyoruz. Sadece bilmeceyi biliyoruz ve bilmeceyi insanlara soruyoruz. Çok güzel bir bilmece ama yani sadece kuş, sincap ve kurbağa resmi var. Başka hiçbir şey yok. Biz çözeriz bence. Yani o kemik adamı çözemedik ama bunu çözebilir miyiz bilmiyorum. <clears throat> Ben de bilmiyorum. Bakın çocuklar, burada bir bisikletler varmış. Oo, çok güzeller. Onlar paralı yalnız. Yani ne demek oluyor bu? Yani parayla binebiliyorsunuz. Kiralık yani. Anne lütfen binelim. Kampa geldik. Çocukların isteği olsun değil mi abla? Evet bence de. Kaç paraydı bakalım? Onlar kiralık ve ne kadar? Yani süreli olarak değişiyor. Bir saat binerseniz 15 lira. 15 dakika binerseniz 10 lira. Değişiyor yani. Evet fiyatları değişiyor. Ne kadar bindiğinize bağlı. Ne kadar saat bindiğinize bağlı. Bize 15 dakika yeter. Çok bir şey istemiyoruz zaten. Aynen, bize 15 dakika yeter. Tamam, bize 15 dakikalıklardan alalım o zaman. Evet.
Parayı da birazdan versek olur mu? Çünkü şu an gitmem lazım da eve. Olur. Dur hatta ya, öyle olmasın. Ben gidip alıyorum parayı. Ben geleyim mi? Yok yok, çocuklar baksan. Teşekkür ederim. Allah bereket versin. Evet evet. Parayı ödedim ponçikler ve şu anda kamerayı birisine verin. Yani ben çekerim size. Yok yok, ben çekeceğim bu sefer. Üstümü de değiştirsem iyi olacaktı. 2 gündür aynı kıyafetliyim. Eve gittik mi değiştirsin hadi. Hadi binin o zaman. Ben maviye bineceğim. Ben de turuncuya bineceğim o zaman. Binmeyi biliyor musunuz siz bakayım? Aa, köpek var. Önümüzde köpek var. Aa! Aa, ne oluyor ya? Ya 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 hav hav. Anne korkuyorum. Aa! Ya korkmayın, o sevgi gösterisi, merak etmeyin. Köpüş gel bakayım buraya. Tamam, ben çektim onu kenarıya. Bu doğanın köpeği de ondan. Tamam. Aa, kardeşim ağlama. Üzülürüm yoksa ben. Çok korktum anne. Tamam hadi ağlamayın artık. Hadi artık binin artık yani. Köpüş bir şey yapmazmış bak size. Tamam. Dur. Bir dakika. Bisiklet yarışına varmışsın kardeşim. Vayım. Hadi 1, 2, 3. Aa, ben öndeyim. Hayır, ben öne geçtim. Bak bak ben öndeyim. Hayır. Aa, burası neresi? Burası çok değişik bir yerlere gidiyor. Dönelim bence. Evet. Burası çok hayvan doluymuş ya. Aa, duramıyorum. Geçemiyorum ben. Heh, geçtim. Yuhu, süpermiş bu ya. Bu bisiklet süpermiş ya. 15 dakika doldu çocuklar. Ne aya doldu ya. Neyse güzeldi. Beğendim. Heh, aferin bakalım. İnin bakalım artık. Bisikletlerden. Başkaları da biner. Gidelim mi artık çocuklar? Gidelim gidelim. Baktınız mı buralara? Baktık biz, çok güzel hayvanlar var. Ata binmek de şey paralı galiba. Evet, şu at değil sanki, başka bir şey. Anlamadım ben de, boş ver. Oha, geyik bile var. Aa, burası başkaları kamp kurmuş. Aa, burası kiralık galiba. Burası daha güzelmiş. Keşke burada olsaydık biz. Ne yapalım artık, yerleştik yani. Bir dahaki sefere de buraya geliriz. Aynen. Gidelim buradan.
Oo, burası şelale. Şelaleye girebiliyor muyuz? Evet, şelaleye girebiliyorsunuz. Giyelim o zaman, ne diyoruz? Giyelim. Şuradaki bikinileri giyebilirsiniz. Evet, ben bunu mu giyeyim? Sen bunu giy. Tamam, ben bunu giydim. Bunu da asıyorum. Ben de... Çocuklar, size göre bir kıyafet yok sanırsam. Siz üstlerinizle giyeceksiniz. Sonra değiştirirsiniz, tamam mı? Üf, ışınız ama ıslanacağınız mecburi. İyi, tamam, biz üstümüzle giyeyiz. Ben de giyindim. Hadi bakalım kamerayı sabitleyelim. Sonra tekne turuna var mısınız? Varız. Küçük bir şelale dalış. Ya hadi giyelim artık ya. Tamam, giriyoruz. Hazır mısınız? 1, 2, 3. Oo! <laughs> Süperdi. <laughs> Soğukmuş ya. Evet. Burada olduğumuza inanmıyoruz. Bayağı güzel bu yaşı. <laughs> Bakın neredeyim. Evet. Baksana. Burada bilmece varmış değil mi? Evet, bilmece. Kardeşim, bence biz bilmeceyi çözdük. Katılıyorum. Biz bilmeceyi çözdük. Nasıl çözdünüz ve yani ne ara buldunuz? <laughs> İşte bizi izleyin ve görün. Tamam, hadi bakalım. Sen gel bakayım şuraya. Ay. Sen gel buraya. Sen buraya. Sen de buraya. <laughs> Evet. Bunu da birlikte atalım. 1, 2, 3. Oha! Bu yaşı da ne yaşı? Biz atlıyoruz. Burası da neresi ya? Gerçekten ya. Burası çok ilginç bir yer. Asıl ilginci buna dokunayım mı? Yok yok, belki zararlıdır, dokunma. Dokunacağım ki bana bana. <gasps> Ne oldu az önce? Aha, bakın at geldi. Az önce gördünüz mü ne olduğunu? Gördük gördük, hadi çıkın. Çocuklar hadi gelin. Oo. Vay canına.
İlk ben biniyorum. Yuhu, bu çok eğlenceli. Oha, kızım sen bilmeceyi mi çözdün yoksa? Evet, ben bilmeceyi çözdüm. Hadi ben de bineceğim. Ben de bineceğim, in. Tamam. Ah, bin. Çok iyi bu yaşı, çok güzel. Yehu, çok eğlenceli. <laughs> Ben de bineyim lütfen lütfen, ne olur. Maalesef. Maalesef. Çünkü biz bulduk. Ya uf ya. Hadi git. Hadi de. Gıdıdık gıdıdık gıdıdık. Hadi siz de binin. Ben biniyorum şimdi. Çok eğlenceli gerçekten. <laughs> Bayağı güzel bu. Ay. Hadi bakalım. Ben de bindim. Sen de bin. Ben de biniyorum o halde. Çok güzel. Vay canına. Lütfen ben de bineyim. Evet. Oraya gelin binin. Vay canına, çok güzelmiş. Merhabalar. Tılsımımı sonunda açtınız. Pardon, ne tılsımı ve siz konuşuyor musunuz? Evet, ben konuşabiliyorum. Konuşmam biraz değişik ama sizin gibi insanlar gibi konuşabiliyorum. Vay canına. Bu süper. Ve tılsımımı açtım derken neyi kastettiniz acaba? Şunu kastettim. Ben yüzyıllardır şu gördüğünüz yerde kilitliydim. Siz benim tılsımımı açtınız ve ben artık kurtuldum. Beni özgür bıraktığınız için çok teşekkür ederim. Zaten akşam da oldu. Artık ailemin yanına gidebilirim sizin sayenizde. O zaman görüşürüz. Sizi hiç unutmayacağım. Biz de seni hiç unutmayacağız. Adın neydi bu arada? Benim adım maalesef yok. Yani bana siz istediğinizi diyebilirsiniz. Yo. Peki sana isim takabilir miyiz? Yani isim önerebilir miyim? Tabii ki de. O zaman senin ismin Tek Boynuzlu At olsun mu?
Çok mutlu olurum. Bayılırım. Çok teşekkür ederim. Sayenizde bir ismim oldu ve sonunda o yüzyıllardır kapalı olduğum yerden kurtuldum. Evet. O zaman görüşürüz. Görüşürüz. Süper. Buraya bastığımızda bize hediyeler veriyor ponçiklerim. Nasıl mı? Bakın elmas verdi. Başka verecek mi? Evet bakın böyle bir şey verdi ve böyle bir şey verdi. Böyle yani çok güzel bence. Bu şekilde işte. Görüşürüz. Elveda. Ne? Bunları da vermiş. Görüşürüz tek boynuzlu at. Seni çok seviyoruz, unutma. Ben de sizleri çok seviyorum. Teşekkür ederim tekrardan. Görüşürüz. Beni hiç unutma, tamam mı? Benim adım Melis. Bu kardeşimin adı Berke. Annemin adı Büşra. Aha, teyzemin adı da neydi? Ecrin. Unutmuşum bir an. <laughs> Tamam, sizi hiç unutmam. En güzel dörtlü sizsiniz. Görüşürüz. Görüşürüz. Süper bir geceydi diyorum. Aynen o şekilde. Artık yarın gidiyor muyuz o zaman? Evet, yarın gidelim. Aslında bugün gitsek daha iyi olurdu ama. Evet. Hadi gidelim, eşyalarımızı toplayıp gidelim artık bence. Eniştem almaya gelir mi bizi? Gelir gelir. Hadi bekleyelim. Yani gidelim. Evet ponçiklerim. Evet ponçiklerim, artık videoyu bitirme vakti geldi bence. Açıkçası ben geldiğini düşünüyorum. Bu yüzden hepinize görüşürüz ponçiklerim diyeceğim artık yani. O zaman videoyu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. Görüşürüz ponçiklerim. Cik cik cik, cik cik cik. Aa, sen ne kadar tatlı şeysin. Benim gördüğüm şey değil misin? Çok tatlı bu. Ya sanırsam benim bir fikrim var. Ne fikri teyze? Ben bu kuşu evime götüreceğim. Çok tatlı. Bakın ne kadar da güzel ötüyor. Kafama da çok güzel konuyor. Senin kararın bence gayet güzel bir hayvan. Evet, bu kuşu kesinlikle evime götüreceğim. Çok tatlı ya. Her gün yatarız biz bununla. Giderken boş gitmiyorum. Gördüğünüz gibi yanıma kuşumu da alıyorum. İsmi ne olsun? Ben koyabilir miyim? Koy tatlım. Cik cik olsun ismi.
Cik Cik, güzel isim. Tamam, bundan sonra kuşumun adı Cik Cik. Cik Cik, sen ötüyor musun bakayım? Sen konuşmayı da öğreteceğiz, tamam mı? Bir güzel sen anneciğim, babacık, cici kuş diyeceksin, tamam mı? Aşkım benim diyeceksin. Öğreteceğim sana hepsini. Yaşasın, ben de öğreteceğim. Konuştuğunu görmek çok isteyim. Evet. O zaman dediğim gibi abone olup like atmayı, yorum yazmayı unutmayın. O zaman hepinize görüşürüz ponçiklerim. Görüşürüz ponçikler. Görüşürüz ponçikler. Görüşürüz ponçikler.